Merhabalar. Herhalde çalışıyor mikrofon. Tamam. Ben Okan Yunusoğlu, Ergil firması adına bugün buradayım. Ergil firmasının satış ve iş geliştirme müdürüyüm. Öncelikle böyle güzel bir sempozyumun son konuşmasını yapmak bir mutluluk. Herkese hem organizasyon hem de sizlerin sabrı için teşekkür ediyorum. Benden önceki konuşmacıları da tebrik ediyorum. Aslında benim bugün size anlatacağım konu depolama tanklarında kullanılan güvenlik ekipmanları ve bunların yanında bu tanklardan kaynaklanan emisyonların azaltılması. Şimdi Ali Sarı hocamız çok güzel bir sunum yaptı. Aslında benim yapacağım sunumun böyle çok güzel bir girişi oldu. Çünkü riski bize çok güzel görüntülü olarak, hesaplamalı olarak tarif etti. Biz de biraz buradan hareketle konuyu anlatmaya çalışacağız. Biz özünde Alman merkezli bir firmayız ama üretimimiz Türkiye'de, mühendislerimiz de Türk mühendisler. Mersin'de fabrikamız ve ağırlıklı olarak tank güvenlik ekipmanları ve genel basınçlı kap fabrikasyonu konusunda çalışan bir firmayız. Bunun yanı sıra çevre teknolojilerine yönelik çözümlerimiz, scrubber'larımız, absorber'larımız da var. Şimdi proses ekipmanı dediğimiz zaman biz nelere dikkat ediyoruz? Basınç, sıcaklık, akış miktarları ve emniyet. Bu dördünden bir tanesini eksik yapıyorsanız tasarladığınız proses ekipmanı aslında riskli ve kullanılması tehlikeli bir enstrüman haline geliyor. Dünya üzerinde bunu kontrol eden kurumlar var, oluşmuş yapılar var. Çoğunu tanıyorsunuz ama en kaba, en bilineni ASME, Amerika Makine Mühendisleri Birliği, API, Amerikan Petrol Enstitüsü. Niye bunlar Amerika merkezli derseniz aslında Ali Sarı hocamız da sunumunda bahsetti. Büyük kazalar olmaya Amerika'da başlıyor. Petrol sektörü Amerika'dan doğan bir sektör ve bu ürünlerde Amerika çok hakim bir organizasyon kuruyor. Ve dünya çapında da bu standartları takip ediyoruz. Ben bugün size basınç vakum ventillerinden bahsedeceğim, alev tutuculardan bahsedeceğim ve dış tavan ve yüzer iç tavanlardan bahsedeceğim ve bunlarla beraber kullandığımız ilave ekipmanlar neler olabilir? Sizlerin hem tesisinizin daha güvenli hale gelmesi hem de emisyonlarının azaltılması noktasında size nasıl bir destek sağlayabiliriz? Biraz bunun yollarını araştıracağız. Şimdi çoğumuzun tesislerinde vardır ama ürünü tanımayanlar veya böyle bir genel tarifine aşina olmayanlar için basınç vakum emniyet valfi kombine bir üründür aslında. Basınç biliyorsunuz pozitif bir unsur, vakum ise negatif bir unsur. Özellikle atmosferik depolama tankları artı veya eksi yönde, yani hem basınç yönünde hem vakum yönünde çeşitli riskler taşıyabiliyor. Basınç vakum ventilleri ayarlanan basınç değerlerinde tankın iç basıncının sabit dengede kalmasını sağlayacak şekilde. Yani hem tankın şişmesine engel oluyor ama aynı anda tankın vakum ortamına girmesine de mani oluyor. Ve buna göre tasarlanan ürünler. Burada biz API 2000 ve ISO 28300 standartlarına göre tasarım ve hesaplama sağlıyoruz. Basınç vakum ventilleri dediğimiz gibi bir emniyet unsuru ama aynı zamanda da sizin tankınızın içinde yer alan ürününüzün miktarının stabil olması, ürün kaybı yaşamamanız, özellikle de hidrokarbon grubu pahalı ürünler, ticari değeri yüksek ürünlerin kaybını dengeleyebilmeniz açısından önemli. Ani hareketlerde, yani dolum operasyonlarında örneğin yüksek basınçla tanka sıvı girişi olan ortamlarda veya basınç değişimlerinin hızlı olabildiği ortamlarda yine tankın herhangi bir emniyet sıkıntısı yaşamadan bu yüksek basınçla gelen akışkanı tankın içine depolamanızı sağlayan, güvenli biçimde depolamanızı sağlayan bir aslında basit diyebileceğimiz ama önemli bir ekipman. Tabii ki bunların tasarımları, malzemeleri sizin ürününüze göre, ihtiyacınıza göre tasarlanıyor. İmalat yöntemi, bunların hesaplamaları, stres analizleri vesaire, bunların tümünü sorgulamak ve bunların değerlendirmek gerekiyor doğru ürün seçimini yaparken. Doğru ürün seçimi konusunda da aslında hem üretici firmalara hem de ilgili standartlara müracaat etmek en doğrusu. Tabii ki şunu sorabilirsiniz, bu tanklardan bu şekilde atılan emisyonlar ne oluyor? Bunlar free vent tabir ettiğimiz serbest biçimde doğaya salınım şeklinde de olabiliyor veya bir ilave çıkışla işte bir scrubber sistemine aktarılabiliyor, bir absorber sistemine aktarılabiliyor veya ayrı bir tankta tekrar depolanıp sisteme katılabiliyor. Burada da yine sizin prosesiniz ve ne yapmak istediğiniz bu ürüne daha önemli hale geliyor. Şimdi burada emisyon konusu çok önemli ve gitgide de daha önemli hale geliyor. Türkiye'de de hava kirliliği kontrol yönetmeliği yakın zamanda daha da önemli hale geldi. Sizin sadece gazı dışarı vermeniz yetmiyor ama istenmeyen gazları da sistemlerinizden uzak tutmanız gerekiyor. Aynı şekilde atmosfere de vermemeniz gerekiyor. Absorberlar özellikle NOx'lerin, SOx'lerin, karbon monoksitlerin ve işte sülfürlü gazların, H2S tarzı gazların, asidik buharların zararlı emisyonların atmosfere salınmasını engelliyor. Yine aynı ürünle kokuyu, nemi, tozu kullanabiliyorsunuz. Bu alev tutucu tabir ettiğimiz, biraz daha detaylı anlatacağım ürünümüzde kombine olarak da kullanılabiliyor. Burada bu ürün hem güvenlik bakımından size yardımcı oluyor hem de emisyonlarınızı kontrol altında tutmanızı sağlıyor.
Biraz daha bu ürünün detayları, içinde farklı malzemelerden sizin ürününüze göre belirlenen kartuş filtrelerin olduğu aslında bir dinlenme ve süzme operasyonu. Ama tabii ki tanka bağladığınız her ekipmanın da ilgili tank güvenlik koşullarıyla uyumlu biçimde olması gerekiyor. O yüzden bu ekipmanın da üzerinde gereken nefeslikler, basınç vakum ventillerini kullanıyoruz. Bunların modellemelerini nasıl yapıyoruz? Burada çeşitli deneyler var. Asit parçalama ile CO absorpsiyon belirleme deney seti, absorber deney seti. Buralarda belirlenen kriterlere göre, belirlenen limitlere göre deneyleri laboratuvarlarda gerçekleştiriyoruz ve ürünlerin tasarımı aslında bu deneylerin sonuçlarına göre yapılıyor. Burada belki kısa da olsa bir video gösterebiliriz. Pardon. Pardon, videoyu şey yapmayalım. Şimdi alev tutuculara gireceğim. Alev tutucular aslında özellikle olay anında veya bir yangın meydana geldiği anda çok önemli hale gelen unsurlar. Neden? Çünkü az önce hocamız da sunumunda bahsetti. Domino etkisi tabir ettiğimiz, tankların birbirini etkilemesi, birbirine bağlı hatlarda yangının yayılması noktasında alev tutucular çok önemli bir etkiye sahip. Alev tutucunun görevi şu: alev tutucu bir tarafından gelen alevin diğer tarafa geçmesini engelleyen yangın sönümleyici ürünler. Alevin yayılmasını durduruyoruz. Halihazırda gerçekleşmiş bir patlamanın yayılmasını sınırlıyoruz. Potansiyel olarak patlayıcı karışımların tutuşmasını engelliyoruz. Yangını kontrollü bir alanda bırakıyoruz. Burada tabii ki şu esastır, bunu söylemek gerekiyor. Yangının çıkmaması için gereken önlemleri almak tabii ki daha öncelikli ve daha esastır. Yani bir tesisteki büyük bir yangını sadece alev tutucularla çözebiliriz düşüncesi çok doğru olmaz. Burada yangınla ilgili bütün önlemleri almış olmamız gerekiyor. Ama alev tutucular özellikle ses altı ve ses üstü hızlarda hareket eden bir alevin yayılmasını durdurmak için şu anda endüstriyel olarak kullanabileceğimiz en güvenli çözümler. Nerelerde kullanıyoruz? Tahmin edeceğiniz üzere yakıt depolama tankının nefesliklerine. Nefeslik tabir ettiğimiz bu tankın içindeki fazla basıncı dışarıya attığımız nokta. Gaz boru hatları, gazların transfer edildiği hatlar. Atık gaz yakma kuleleri. Buralarda özellikle bir yakma faaliyeti de olduğu için alevin geriye doğru kaçmasını engelleyecek sistemler. Muhtelif motorların hava emme ve egzoz sistemleri ve gaz blöf, gaz boşaltma hatlarında bu sistemleri yaygın olarak kullanıyoruz.
Bir alev tutucunun aslında yaptığı şey şu: ses altı ve ses üstü hızlarda hareket eden bir alev cephesinden gelen ısıyı sönümlüyor. Böylece yanan gaz hava karışımını tutuşma sıcaklığının altına düşürüyor. Yani biraz aslında yoluna engel koyuyor, önünde bir adım yapıyor ve burada bir engelleme sağlıyor. Alev örülmüş, aralarında boşluklar olan kanallar aracılığıyla. Burada teşhirde de ürünlerimiz var. İlgilenenlere memnuniyetle anlatmak isteriz ürün üzerinden de ama burada gazın MESG değeri, yani maksimum deneysel güvenli boşluk değeri önemli. Burada gaz grupları var. Hangi gazlarla çalışıyorsanız bunların MSDS'lerinden gaz gruplarını tespit edebiliyorsunuz ve buna uygun alev tutucular seçmeniz, kullanmanız gerekiyor. Kullanıldığı yere göre alev tutucuların tipleri değişiyor. Hat arası dediğimiz gibi gaz boru hatlarında özellikle alevin bir yerden bir yere geçmesini engelliyor. Veya hat sonu tabir ettiğimiz yine atmosferik depolama tanklarının üzerinde bulunan ve işte tankın içindeki alevin dışarıya geçmesini engelleyen sistemler olarak çalışıyor. Yanma hızlarına göre belirleyebiliyoruz. Detonasyon veya deflagrasyon tipleri olarak iki çeşitte yer alıyor. Bunlarla ilgili direktifler, ilgili ISO standartları ATEX 2014-34 AB direktifinde ve NISO 16852 2016 versiyonunda anlatılıyor. Buralarda bu ürünlerin her birinde sizlerin ATEX sertifikası sorgulaması yapmanız hem sizlerin hem de tesislerinizin güvenliği açısından en doğru karar olacaktır. Çünkü ATEX bu ürünleri ilgili direktiflere göre test eden bir yetkili kuruluş tarafından veriliyor ve bu sizin aldığınız ürünün umduğunuz görevi yapması önündeki en büyük garanti haline geliyor. Buralarda çeşitli risk analizleri var bununla alakalı. Bu adımları iyi takip etmek gerekiyor bu ürünleri seçerken ve imal ederken. Burada yanlış ürün seçimi bazen hiçbir ürün koymamaktan daha tehlikeli hale bile getirebiliyor bütün hikayeyi. Şimdi emisyon kontrolü dediğimiz zaman diğer önemli ekipmanlardan bir tanesi de yüzer tavanlar. Yüzer tavanlar az önce gördüğünüz gibi Ali Sarı hocamızın da sunumunda anlattığı aslında sisteme çok benziyor demeyelim, aynısı orada anlatılan sistemler. Yüzer tavan tankın likit üst yüzeyi ile atmosfer arasında çalışan bir konstrüksiyon. Bunu böyle söylemek en doğrusu. Ama bu ürün biraz daha demode oldu. Şimdi daha ziyade poliüretan paneller kullanılıyor bunun için. Statik profil sistemleri var.
Bunların kombine biçimde kullanıldığı sistemler de var. Buralarda en önemli konu tabii ki tanklarla ilgili özellikle statik elektrik ve diğer güvenliklerin alınmış olması icap ediyor. Çünkü kullanılan malzemelerin de yangın dayanımı vesaire noktasında tankla birliktelik gösteriyor. O manada bu sistemleri kullanmak sizi yangınla ilgili diğer önlemleri almaktan uzak tutmuyor. Yangınla ilgili gereken her önlem mutlaka ve mutlaka alınmak durumunda. Buralarda biraz daha API 650 Appendix H'deki tariflere değiniyoruz. Burada sirkülasyon açıklıkları olması gerekiyor. Yani belli noktalarda kondenslerin oluşumu olması için havalandırmalar yapılması gerekiyor. Açıklık kullanamıyorsak emniyet önlemlerinin alınması gerekiyor. Nitrojen yastıklama, Hudson alev tutucu veya alev tutucu kombine basınç ventili gibi ürünlerle sistemi desteklemek gerekiyor. Burada en önemli konu doğru mühendislik ve doğru tasarımın yapılması. Bunu da yaparken hem ürününüze hem de risklerinize uygun ürünün seçilmesi. Bu noktada da yine üretici firma olarak bizler size gereken desteği sağlamaya çalışıyoruz. Yaklaşık bir görsel görünüm olarak gösteriyorum. Evet, benim anlatmak istediğim konular şimdilik bu kadar. Herhangi bir soru varsa da memnuniyetle cevap vermek isterim. Teşekkür ediyorum.